Yetenekli mi yetenekli, inatçı, azimli, meraklı, mükemmelliyetçi bir müzisyen. Müzikseverlerin mutlaka tanıması gereken bir şahsiyet. Kendisi halen daha gidilecek çok yolu, öğrenecek çok şey olduğunu düşünüyor. Ama bence o yolun sonuna gelmiş neredeyse. Eleanor iki yıl önce Fransa'dan gelmiş, şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuvarı'nda halk müziği eğitimi almakta. Bu kadar kısa süre içerisinde Türkçe konuşmayı, uzun havayı bir Anadolu kadını gibi çekmeyi, Kasımpaşalı bir roman şarkısı söylemeyi öyle güzel öğrenmiş ki şaşırmamak elde değil. Kendisine bu sevdanın kaynağını sorduk. Bakın Eleanor Fourniau bize neler söyledi.
Şu karşıki dağda bir fener yanar. Şu karşıki dağda bir fener yanar. Fenerin şafkına efendim aman şahinler konar. Fenerin şafkına efendim aman şahinler konar.
Herkes sevdiğine böyle mi yanar? Herkes sevdiğine böyle mi yanar? Ah ben yarsız kaldım efendim aman, düşmanlar kör olsun. Ben perişan oldum efendim aman, dağlar şen olsun.
Çok güzel bir konser verdin bize. Sesin bir harika. Gerçekten çok güzel. Seninle söylemek de çok büyük bir zevkti benim için.
Sağ ol.
Ee, yalnız ben çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani e, nasıl böyle birden Türk müziği söylemeye karar verdin? Nereden geldi yani bu?
Ee, bu uzun hikaye, e, ailemde bir e, Türkiye'ye bir bağlantı var. Babam ve annem burada yaşıyordu ve yirmi beş yıl önce ben bebekken burada yaşıyorduk. Ee, sonra Orta Asya'da da yaşadık, e, Taşkent'te, Özbekistan'da. Teyzem de burada yaşadı. Yani benim ailemde böyle bir e, Türkiye'ye ait bir e, sevgi vardı. E, Türkiye'ye karşı bir sevgi vardı ve e, öyle e, yok, Fransa'da doğdum.
Burada mı doğdun? Ha, doğmadım burada. Kaç yaşına kadar e, Türkiye'deydin?
İki yaşına kadar yani.
İki yaşına kadar.
E, hiç hatırlamıyorum ama yine de e, onlar mesela şaşırmıyorlar, burada olduğu, olduğuma şaşırmıyorlar ailem.
Çok doğal geliyor onlara buraya geri dönmen.
Hı. Ve e, böyle e, babam İbrahim Tatlıses dinliyordu. E, biz çocukken biz, biz e, yani sadece bu değil ama kaset getirmişti Türkiye'den ve onu ilk e, duyduğum Türk müziği bu işte.
<laughs> Hangi şarkısı olduğunu hatırlıyor musun?
Buydu. E, Bir sürü şarkı ama mesela Hadi Söyle hatırlıyorum.
Haydi söyle. <laughs>
<laughs> Ondan sonra yani Türkiye'de sonra bir sürü şey, yani arkadaşlarım dinletti. Mesela bir arkadaşımın saz vardı ve ben çok hoşuma gitti ve ben onu çalmak istedim. Sonra Türkiye'ye gelmek istedim sadece müzik için değil, Türk, İstanbul'da yaşamak için. Çünkü Fransa'dan İstanbul çok çekici geliyor bizim için, çok cazip geliyor bu şehir.
Neden?
Öyle. <laughs> Çok güzel geliyor.
Peki geldiğinde o aradığını buluyor musun yoksa hayal kırıklığına mı uğruyorsun?
Ee, yok yok buldum. Sonra e, Türkçe de öğrenmek istiyordum, istedim ve e, yavaş yavaş, e, yani ilk önce sadece bir yıl kalacaktım ve yavaş yavaş Türk müziği, Türk daha çok halk müziği öğrenme, e, öğrenmeye başladım ve öğrendikçe daha çok, e, öğrendikçe daha çok öğrenmek istedim. Böyle gelişti yani.
Peki şu anda ne yapıyorsun tam olarak? Ee, şu anda burada ne yapıyorsun?
İlk önce e, Selim Sesler'in e, konserine, konserlerine çok e, sıklıkla gelmeye başladım. E, Nikola ile e, her hafta, e, haftada bir iki kere onu dinlemeye geliyorduk ve çok hoşuma gidiyordu bu tarz müziği, yani Trakya Roman müziği. Ayrıca ben e, saz öğrenmeye başladım ve e, Türk halk müziği e, repertuar öğrenmeye başladım, söylemeye. Ve bir yıl sonra İTÜ, yani İstanbul Türk e, Teknik Üniversitesi'ne e, gitmeye e, başladım misafir öğrenci olarak. Ve bu benim için çok e, büyük bir şans oldu. Çok e, iyi çünkü orada çok iyi bir eğitim alabilirim ve çok e, teşekkür ediyorum e, onlara onun için. Ve e, öyle yani öğren- öğreniyorum, öğrenmeye çalışıyorum.
Dört. Bu.
Güzel. Çok güzel ilerleme kaydettim sizden Nikol. Vallahi çok güzel yani.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim hocam.
Geldiğinizde böyle çalabiliyor muydunuz? Lütfen. Doğru söyleyin ama. Böyle Türk müziğini çalabiliyor muydunuz?
Hmm. Hmm, ders yaptık ya, on, onları kaydettim ve onları evet şey dinledikçe, çaldıkça daha iyi olur inşallah.
Hep dinlediniz. Çok güzel.
Şey.
Nikola, ee, şimdi Batı ile bizim Doğu.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türk müziğiyle Batı müziği. Arasında ne fark var?
Hı hı.
Nasıl zorluklar yani nasıl öğrenebildin mi? Kolay öğrenebildin mi?
Hı.
Ne zorluklar var?
Yok, ben, benim en benim için en zor şey şu: daha sözlü, daha sözel eee, iletişim. Bir de <clears throat> ne?
E, nota yok.
Nota yok, hiç nota yok.
Şimdi notadan önce bizim kafa çok çalışır Türklerin.
Hı hı. Hı hı.
Anladın mı? Şimdi notaya hiç bilmediğin bir parçaya bakıyorsun. Yani onu affedersin öğrendiğin zaman yani yırtıp at.
Hı
O zaten biz şimdi notaya hep tabi kalsan çok güzel olmaz yani.
hı.
İlk tanıştığımızda bir yerde aynı zaten şeyle Nikola ile beraber onlar hep
Aynı e, zamanda zaten tanıştık.
Hı.
bana gelip gidiyordular. Ba- baktım falan filan işte aa, iyi insanlar hakikaten. Tabii Eleonor'u da bu kadar Türk müziğine falan filan e, meyilli olduğunu bilmiyordum. Sonra bir yerde Eleonor'a dedim bir şarkı oku. Öyle değil mi?
Hı.
Okudu orada bir şarkı okudu. Ben bayağı beğendim yani. Çok güzel.
Hı.
Çok güzel beğendim. Sonra işte böyle ama yani bir arada çalışmamız şey olmadı. Nasip olmadı. Ben Fransa'ya Klarnet Festivali'ne de gittim. Klarnet Festivali'ne gittim. Hakikaten samimi konuşuyorum. Orada bizim Türk müziğine bayağı bir ilgi var Fransa'da. Şimdi onun için ilgi olduğu için bu arkadaşlar da yani iki sene oldu burada Türk müziğini çok iyi öğrenmeye çalışıyorlar. Bizim benden gelip işte ders alıyorlar. E, elimden geldiği kadar onlara Türk müziğini nasıl icra edeceklerdi e, izah ediyorum, çaldırıyorum, okutuyorum ama hakikaten katkıları var yani. Güzel. Kabiliyetleri var. İnşallah Elenur da ileride tanınmış bir solist olacak.
Evet, seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Diliyoruz. <laughs>
Şu karşıki dağda bir fener yanar. Şu karşıki dağda bir fener yanar. Fenerin şafkına efendim aman şahinler konar. Fenerin şafkına efendim aman şahinler konar.
Bravo. Güzel.
Bir de kendi grubun var. Orada da söylüyorsunuz. Orada ne söylüyorsunuz tam olarak? Türkçe şarkılar mı yoksa?
Ee, Evet, kendi grubum var. Orada ben ben Fransa'da hem klasik müzik çalıyordum, yani piyano eğitim aldım, aslında klasik eğitim aldım ve hem halk müziği, Fransız halk müziği, Fransız halk müziği müzikle ilgileniyordum. Ve orada Fransız halk müziğe ait bir alet çalıyorum. Ve onu kullanıyorum bu grupta. Yani biz karışık biraz, nasıl yapayım, füzyon gibi bir şey yapıyoruz. Biz türkü alıyoruz ve kendi kendi soundimizle, kendi sesimizi icra, icra etmeye çalışıyoruz.
Kendi sesinizi. Yani bu grupla Batı ile Doğu'yu birleştiriyorsun ve yepyeni bir şey çıkarıyorsunuz ortaya.
Evet, ama Batı derken biz mesela, evet, karıştırıyoruz ama yani kendimize ait bir, bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hem Türk müzisyen var hem Fransız müzisyen var.
O müzikle kendini daha iyi bulabiliyorsun değil mi? Yani o yeni çıkardığınız sesle kendini daha iyi bulabiliyorsun.
Hı. Yani şu anda evet ama
Evet ama gelecekte ne olacağını bilemiyorsun. <laughs> Peki gelecekle, evet konuşmuşken gelecekle ilgili planların nedir? Yani e, Türk müziği söylemeye devam edecek misin yoksa e, başka yollara mı sapacaksın?
hiç bilmiyorum, fikrim yok.
Bilmiyorsun.
Ben şu anda sadece e, Türk müziği e, gerçekten yani ciddi bir şekilde öğrenmek istiyorum ve onun, onun için burada kalıyorum. Ee, onun dışında hiçbir şey düşünmüyorum. Yani grubum var, biz konser, yani profesyonel bir şekilde e, konser falan yapıyoruz ve yapacağız. Ama onun dışında ben sadece e, öğrenci olarak düşünüyorum. Yani burada e, öğrenmek istiyorum ve
Çok teşekkürler Eleanor.
ben teşekkür ederim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, hem annemi özlerim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özlerim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarını bilse de gelse. Kardeşlerim yollarını bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, hem annemi özlerim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özlerim. Uçan da kuşlara malum olsun, hem annemi özlerim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özlerim.
Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok gördüler. Mutsuz geçmez bu günleri, bu günleri, bu günleri. Gözüm gönlüm seni arıyor, seni istiyor, ana vermiyor. Abi kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Abi kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Penceresi yola karşı, penceresi yola karşı.
Gelen geçen atar taşı, gelen geçen atar taşı.
Benim yarim kalem kaşlı, benim yarim kalem kaşlı.
Var ara eşini, eşini vay vay, say sana liraların beşini vay vay. Var ara eşini, eşini vay vay, say sana liraların beşini vay vay.